Kahramanmaraş'ta yaşayan tılsımlı gömlek sanatçısı Selda Bayazıt, Osmanlı döneminde padişahların zafer, korunma ve şifa amacıyla giydikleri Kur'an-ı Kerim ayetleri, dualar ve sembollerle bezeli tılsımlı gömlekleri modern sanat anlayışıyla yorumlayarak tabloya dönüştürüyor. Bayazıt, çalışmalarını Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Servier Grup İşbirliği ile İhtiyaç Haritası Konteyner Yaşam Alanı'nda kurulan Kadın İş Geliştirme Merkezi'ndeki KİGEM atölyede sürdürüyor. Topkapı Sarayı'ndaki tılsımlı gömleklerden ilham alan Bayazıt, bu kadim geleneği hem sanatsal hem de kültürel boyutlarıyla yaşatıyor.
Ürünü koyuyoruz. Ürün hakkında bilgilendirme yazısını koyuyoruz. Üstünde hangi sure yazıyor.
Selda Bayazıt, tılsımlı gömlekleri evlerin duvarlarını süsleyen tablolar olarak yeniden tasarladığını söyledi.
Tılsımlı gömlekler eskiden padişahların, sultanların, komutanların, alimlerin tercih ettiği, üzerlerinde Kur'an'dan dua, ayet, ebced hesapları ve çeşitli tılsımlı semboller bulunan özel giysilerdir. Kayınvalidem 20 sene önce falan Topkapı Sarayı'na gidiyor bir İstanbul ziyareti sırasında. Burada tılsımlı gömleklerden çok etkileniyor. Dönüşünde bu tılsımlı gömlekleri tablo olarak tasarlıyor. Öncelikle kayınvalideme yardım ediyordum bu sanat. Çünkü zor bir sanat. 40 yama usulü küçük parçalar halinde birleştirilerek yapılıyor ve bir ekip gerekiyor bunun için. Ruhumdaki aitlik duygusunu yaşadım. Çok severek icra etmeye başladım. Ustamdan icazetimi aldım. Şimdi de bu sanatı KİGEM çatısı altında devam ettiriyorum. Küçük parçaları birleştirerek gömlek haline getiriyoruz. Daha sonra çerçeve içine giriyor ve evlerimizin duvarlarını süslüyor. Bu hediyeliklerle e-ticarete girmeyi planlıyordum o sırada. Yalnız el işiyle e-ticarete girmek biraz zordu. Baskı makinesiyle bu KİGEM projesine katıldım. Şu anda küçük hediyeliklerimi seri bir şekilde üretiyorum. Yurt içi ve yurt dışı sergilerle bu kadim hikayeleri geniş kitlelere ulaştırmayı ve atölyemde bunu sürdürülebilir kılmayı hedefliyorum. Sanat geçmişle bugün arasında görünmez bir köprüdür ve ben bu köprünün çağdaş anlatıcısıyım.